Jigs miyim kanka? Çok jigs'im. Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir sosyal deneyle karşınızdayım. Sosyal deneyimizin adı zaten başlıkta belli oluyor. Bağcılar'da görme engelli birinin parasının düşmesi vesaire bir şey işte. Başlıktan görüyorsunuz. Videomuz gerçekten çok eğlenceli olacak. O yüzden sonuna kadar mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. İzlemeyenin ee, mutlaka izleyin sonuna kadar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Pardon, pardon abi. Kartlar ne tarafta?
Sağ üstte kardeşim.
Aa, Fariz vardı değil mi kartlarda abi?
Aynen aynen.
Teşekkür ederim abi.
Koyayım mı kanka?
Ha?
Koyayım mı?
Neyi?
Şey, reklam parası.
Hayır, kart.
Reklam parası.
Dur, sigara falan.
Yok, kullanmıyorum. Eyvallah. Tamam.
Kart.
Neyse, kartlara bu seferlik koyuyorum. Bak bu seferlik.
Abi, abi, abi kartlarda Fariz olacak mı abi?
Kardeşim bu seferlik. Bokunu çıkarma kardeşim. Olacak kardeşim.
Abi, abi teşekkür
Bokunu çıkar. Doy a**ım, üç yüz altmış dört bin abonem var.
Te- teşekkür abi teşekkür ederim abi.
Doy artık ya. Eyvallah. Görüşürüz.
Seviyorum abi seni.
Eyvallah. İzlemeye devam et kardeşim.
İzlemeye devam abi.
Videoya geçelim. Videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar.
Abi abi hangi kanal abi?
Artı Instagram'dan takip etmiyorsanız Eyüp Aykurt.
Eyüp Aykurt kim abi?
Burasının Bağcılar olduğunu biliyordum ama tahmin edemiyordum böyle şeylerin başıma geleceğini.
Abi iyi butonla beni koyacağım abi.
Tamam, kafa çılgın.
Kafa çılgın.
Kafa çılgın.
Bana para ver.
<laughs> Siktir git. Arkadaşlar videoya geçelim. Videoyu sonuna kadar izleyin. Artı e, Instagram adresimi de bırakıyorum. Takip edin. Videoya geçelim. Görüşmek üzere. Bye bye. Param mı düştü?
Hemen veriyorum parayı.
Pa kimse heh, paramı verir misin? Lütfen, ameliyat param.
Kral parayı yanında niye taşıyorsun ya?
Ameliyat olacağım. Şimdi hastaneye gidiyorum.
Parasını mı düşürdü?
Ne ameliyatı?
Param. Ha evet.
Yardım edeyim.
Size zahmet. Param. Eksik olmasın lütfen, ameliyat olacağım. Hastaneden bekliyorlar.
Şurada da var, onu alır mısın onu?
Nerede?
Lütfen. Çok çok iyi insanlarsın.
Kimsen yok mu senin?
Ya ben biliyorum yolu aslında da elimden var.
Ailen falan yok mu? Onu alabilir miyim?
Neyi?
Verir misin onu?
Ne oldu? Ne oldu?
Verir misin?
Ne oldu?
Alabilir miyim onu? Verir misin?
Ya ne oluyor?
Verir misin?
Paramı mı alıyorsunuz?
Ver şunu. Bak polisi ararım.
Alır alabilir miyim? Alabilir miyim?
Lütfen ameliyat olacağım. Paramı verin lütfen.
Dengesiz misin sen?
Lütfen. Ne oldu?
Al kardeşim.
Ne oldu? Paramı alma, almadı değil mi?
Paranı alıyor ya. Hırsız mı ne? Yok koydum tamam.
Çok teşekkürler, sağ olun. İyi ki varsınız.
Dikkat edin siz de buralarda.
Tamam. Tamam.
Tehlikeli buralar, tamam mı?
Teşekkürler, sağ olun. Teşekkürler.
Sağlam tut paranı.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Rica ederim.
Param, param düştü. Kimse var mı? Kimse var mı? Şurada, şurada, şurada paralarım.
Görmüyor musun sen? Gördük gördük.
Kardeşim.
Bu paralar ne amına koyayım ya?
Ya ben ameliyat olacağım. Hastaneye gidiyordum.
Çantaya koy ha.
Hastaneye gidiyordum. Lütfen çantayı koy.
Çantası, çantanı get.
Çantaya doldurun.
Dur bir dakika, şunları şöyle bir dakika.
Paralarım, ameliyat paralarım. Ameliyat olacağım.
Koy koy şunu.
Niye parayı yere döküldü hemşerim?
Ha? Ya bunun parası döküldü abi.
Param yok.
De görmüyor musun sen dostum?
Ameliyat olacağım.
Ha, dur kapatalım şunu. Ameliyat mı olacaksın?
Evet, ameliyat ol. Hepsini koydunuz mu?
Dur tamam, koyduk koyduk. Tamam, tamam alacağız.
Hangi para amca? Paraların hepsi tamam
Reis
Koyduk paralarını.
mı?
çocuğun parasını alsana, hayırdır?
Hepsi. Ah, ah vermedi mi?
He? Görmüyor görmüyor.
Vermedi mi?
Bağırma, tamam dur kanka kırışalım.
Tamam mı?
Çantam.
Al kırışalım, görmüyor.
Yarısını ver o zaman.
Tamam al.
Ya hepsini verdiniz.
Fazla biraz daha var. Yetmez. Yetmez kardeşim.
Koymadınız değil mi hepsini?
Hayırdır?
Al tamam.
Koydu kardeşim.
Ameliyat, ameliyat olacağım ama ben.
İçinde içinde.
Kardeşim. Kardeşim hepsi tamam mı? Ameliyat olacağım.
Par parayı aldı, parayı aldı amına aldı.
Parayı mı al? Birader bir gel gel.
Parayı al.
Oğlum bir gel gel.
Oğlum.
Ah, param mı düştü?
Param.
Abi.
Kardeşim para, parayla senin ne işin var ya?
Kimse heh. Ya ben hastaneye gideceğim, ameliyat olacağım da.
Ne ameliyatı?
Gö- gözüm gözüm görmüyorum ben. Sana zahmet doldur lütfen lütfen.
Burada çok para var ya.
Eksik olmasın ama ameliyat olacağım. Lütfen. Heh. Kaç kişisiniz abi? Abi kaç kişi? Ha ha iyiyim de para eksiksiz olsun lütfen, ameliyat olacağım. Düştü mü? Heh.
Çaktırmayın ya zaten zaten gözleri görmüyor.
Teşekkürler. Teşekkür. Abi ne olur eksik olmasın, ameliyat olacağım. Ameliyat olacağım abi.
Lan ameliyat olacak, onun parası alınır mı kardeşim ya?
Abi. Ameliyat olacağım.
Şey yapın, görmüyor zaten abi. Görmüyorsa onun parasını mı alalım?
Abi.
Ne kadar akıllısın ya?
Abi.
Oradan buradan hayır yapsa yapsın parasını alalım.
Tamam abi. Tamam tamam. Abi paramı verin, gideyim ben.
Ayıp ya.
Gideyim ben abi. Tamam abi. Gideyim ben. Çok sağ ol amca.
Terbiyesize bak. Arkadaşınız mı?
Ameliyat param. Teşekkürler. Teşekkürler amca.
Kardeşim
Yo yo gideceğim. Tamam.
sırtını aşağı şeye koysana, bir yere koysana onu.
Tamam tamam. Amca böyle koyacağım buraya. Teşekkürler amca.
Sağ olasın.
Terbiyesiz herif ya.
Tamam tamam abi, tamam. Tamam, teşekkürler.
Hey, Tamam abi ya.
Teşekkürler, sağ olun. Tutuyorum ben.
Kardeşim yani para taşıma ya.
Sağ olasın. Tamam amca. Tamam.
Nereye gidiyorsun?
Ben hastaneye gideceğim amca. Hastane.
Yok mu yanında bir kişi yok mu senin?
Gelecekler, beni almaya gelecekler amca. Tamam, teşekkürler amca.
Geçelim istiyorsan bir, bir yere kadar.
Ben giderim, sağ ol, teşekkürler. Siz gidebilirsiniz, ben giderim. Teşekkürler. Ha, param mı düştü benim?
Paralarım döküldü ya.
Benim param mı düştü?
Sen görmüyor musun şu parayı?
Yok, görmüyorum, ameliyat olacağım zaten.
Ne bu paralar ne?
Para.
Oğlum ya par
Ne yaptın sen ya? Adam paralarını tam topla ya.
Amca param, param, ameliyat olacağım, hastaneye gideceğim.
Al bunu da koy al.
Çantam açık kalmış.
Al ha ver.
Al onları da koy.
Ver al şunları
Çantam açık kalmış.
Koy oraya çantaya.
koy koy koy.
Koy adam paralarını bak düşüyor oraya koy.
Düşme. Düşmesin lütfen.
Sen kör müsün? Ne yapıyorsun?
Sen görmüyor musun?
Görmüyor musun?
Evet, ame ameliyat olacağım. Hast hastaneye gideceğim.
Görmüyor değil mi?
Ha tamam, sıkıntı yok,
Allah Allah. Koy hadi.
Hastaneye gideceğim.
Ver adam paralarını.
orada orada.
Hepsi burada mı?
Orada orada hepsi orada kardeşim.
Bakalım. Ya koysana adamın parasını sen.
Abi dursana.
Amca.
Ya sen koysana kardeşim.
Amca.
Abi dur.
Ya hırpalayacağım şimdi.
Abi, abi dur dur.
Kaskı koyacağım kafana ha. Koy adam parasını.
Paramı ver.
Dur dur görmüyor. Ya abi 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 dur
Ver şunun parasını. Versene adam parasını.
Param.
ya, görmüyor ki zaten.
Param.
Koy adam parasını şuraya sen. Ya hırpalayacağım bak ha.
Dur dur tamam tamam dur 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 abi dur dur.
Koysana adam parasını ha.
Dur dur.
Koy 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 hepsini koy.
Koydum abi, başka başka bir şey yok bende.
Onları da koy. Al onları. Ver adam parasını.
Al dostum.
Tamam mı şimdi?
Tamam, bitti mi?
Abi
Bitti mi?
Tamam mı? Boşalt.
tamam, başka yok bende abi, yok yok bende, boşalttım hepsi bende.
Boşalttın mı? Tamam o zaman.
Abi adam görmüyor, indirirdik parayı ya, gözünü seveyim ya.
Tamam kapat parasını. Yok olmaz öyle şey.
Amca görmüyorum.
Abi ne etiket ettin bizi abi var ya.
Ne demek ya? Nerede yaşıyoruz biz ya? Kapat abi.
Amca göremiyorum.
Sen ne yapıyorsun parayla böyle?
Sağ olasın, ameliyat olacağım, hastaneye gideceğim amca.
He? Ameliyatsa bunları güzel böyle bir yere koysana kardeşim sen. Burada ne geziyor para?
Tamam, tamam.
Böyle dolaşılmaz buralarda ya.
Tamam amca. Tamam amca, sağ olasın.
Tamam mı? Götüreyim mi? Var mı bir şey?
Sağ olasın.
İyi hadi bakalım.
Ben giderim amca.
Görüşürüz.
Sağ olasın amca.
Hadi Allah'a emanet ol.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Ee, biz yaparken eğlendik gördüğünüz üzere. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız en az on bin like gelsin diyeceğim ama zor yani. En azından üç yüz beş yüz gelsin. Like atın, yorum yapın. Kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri mutlaka açın ki bir şey paylaştığımda direkt bildirim düşsün ve izleyin. Kanala abone olun dediğim gibi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın.